But what can I do <laughs> sometimes?
What can I do sometimes? Gerçekten efsaneler arasına girmiş bir cümle değil mi? Ama bakın baştan söyleyeyim, bu öyle benzerlerini görmeye alıştığınız Fatih Terim'in İngilizcesiyle dalga geçen eğlence videolarından biri değil. Çünkü zaten bildiğiniz gibi ben bu seride sadece olumlu örnekler paylaşıyorum ki belki bir nebze ilham olur ya da çalışma motivasyonunuzu artırır diye. Ve hazırsanız Fatih Terim'in Türk spor tarihine geçen o efsane İngilizcesini birlikte inceleyelim. Başta da söylediğim gibi çokça alay konusu olan bu videonun aslında ben o kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum. Sebeplerini de birazdan söyleyeceğim. Şimdi hiç kesintisiz izleyelim. Tarih on yedi Ekim iki bin yedi, bir sıfır kaybettiğimiz Yunanistan maçı sonrası.
Doesn't matter for us, for me. Big games are easier than the other games. Unfortunately. Every time we have the control the games, under the control the games, during the games we have the some possibility, some big chances, some big occasions, something like that. But what can I do <laughs> sometimes? And it's the football, that's the football. Something happened. Everything is something happened. But anyway, now is in the table. We have to see in the situation. Now is second position and one point more. I don't want to see the back. I want to see <laughs> I want to see the front, and I hope so tomorrow.
Şimdi futbolla azıcık ilgisi olan herkes Fatih Terim'in aslında burada ne dediğini, ne demek istediğini iyi kötü anlamıştır. Tek tek cümle cümle Fatih Terim'in konuşmasına bakacağız ama öncesinde benim bütün videolarda vurguladığım bir konu var. Dil bir iletişim aracı arkadaşlar. Bu anlamda amaca uygun olarak kullandığınızda dili aslında başarıya ulaşmış oluyorsunuz ve takdiri de hak ediyorsunuz. Bence Fatih Terim de burada takdiri hak ediyor. Çünkü İngilizceyi kullanarak kafasındaki düşünceleri, maçla ilgili yorumlarını, tabii ki hataları var, tabii ki eksikleri var ama bir şekilde anlatıyor. Amacımız bu olmalı. Bu bir özgüven meselesi. Kendisi burada hiç geri durmuyor. Evet, az da bir İngilizcem olsa, basit de bir İngilizcem olsa ben bunu anlatırım diyor. Ve nasıl anlatıyor şimdi tek tek cümle cümle bakalım.
Doesn't matter for us, for me.
Şimdi en başta şunu görüyoruz, onu söyleyebilirim. Basın mensupları ne soruyorsa onu anlıyor. Büyük olasılıkla şeyi soruyorlar. Yani hani maçı bir sıfır kaybettiniz, ne düşünüyorsunuz? It doesn't matter for me, for us diyor. Benim için ya da bizim için herhangi bir sorun değil diyor. Giriş cümlesi güzel. Devam edelim.
Big games are easier than the other games.
Şimdi burada büyük olasılıkla bir kelime hatası yapıyor. Big games are more difficult than the others diyeceğine easy diyor. Orada böyle bir kargaşa yaşıyor. Belki de aslında bu konuşmadaki en kritik hatası bu. Devam edelim.
Unfortunately.
Evet, ne yazık ki böyle.
Every time we have the control the games.
Şimdi burada maçtan bahsediyor. Tabii yine kendi kısıtlı İngilizcesiyle bunu yapıyor. Yani every time we have control the games diyor. Yani throughout the game demesi lazım, değil mi? Oyun boyunca we have the control. Kontrolümüz vardı oyun boyunca.
Under the control the games.
Evet, under the control the games dedi. Yani the game is under control. Kontrol altındaydı.
During the games, we have the some possibility, some big chances, some big occasions,
Evet, during the game, oyun esnasında we have some possibilities, some occasions. Bu arada occasions'ı İtalyanca'daki karşılığı gibi söylüyor. Oyun esnasında da fırsatlar bulduk, böyle bir takım şanslarımız oldu, büyük fırsatlar yakaladık gibi bir şeyler söylemeye çalışıyor. Sonuçta anlıyoruz, değil mi? Ben anladım en azından, bilmiyorum.
something like that. But what can I do? <laughs> Sometimes.
Evet, burada da yani hani bunları yaptık ettik, fırsatlar yakaladık ama what can I do sometimes? Yani ne yapabilirim yani, bunlar oluyor ya getiriyor. Tabii ki bunun karşılığı yok yani what can I do sometimes diye bir ifade yok İngilizce'de ama sonuçta demek istediğini mimikleriyle, jestleriyle anlatıyor. What can I do, what can we do deyip hani böyle ellerinde açtığı zaman karşı tarafa onu anlatabiliyor. En azından bizler anlıyoruz.
And it's the football. That's the football.
Evet, yani it's the football, that's the football bu yani hani her şey olabilir.
Uh, something happened. Everything is something happened.
Evet, something happen, everything hani <laughs> anything can happen, anything may happen, yani her şey olabilir. Değil mi? Burada bunu söylemeye çalışıyor ama şimdi everything, something onları karıştırıyor. Tabii bu kolay bir şey değil tabii. Everything, something konuşma esnasında anything bunları ayırt etmek kolay değil.
But anyway, now is in the tabela.
Evet, anyway ile güzel bağlıyor değil mi? Yani her neyse bir şekilde now on the tabela. Bu arada şimdi az önceki okazyon demesi ya da burada tabela demesi e, Fatih Terim'in İtalyancadan e, etkilendiğini de gösteriyor aslında bakarsanız burada. Hani tabela kelimesi de işte okazyon da aynı şekilde hani İtalyancadan e, İngilizcesiyle de benzeştiği için tabi tabelanın karşılığı yok İngilizce'de ama Türkçe ile İtalyanca benzeşiyor ya, belki diyor İngilizce'de de böyledir. Aslında orada scoreboard demesi lazım. Yani scoreboard'a baktığınızda
We have to see in the situation.
evet, we have the situation yani durum.
Now is second
Evet. Değil mi? Yani ikinci sıradayız diyor. Yunanistan'ın ardından ikinci sıradayız diyor. Zaten ilk iki gruba atladığı için zaten yüzünden de anlıyorsunuz. Mutlu.
position.
And one point more.
Evet, one point more dedi, yani demek istediği aslında şu. Hani Yunanistan bizim bir puan önümüzde. Yani Greece is one point more. Yunanistan bir puan fazla demeliydi belki. Orada Greece'i söylemediği için belki hani tam anlaşılmamış da olabilir ama
I don't want to see the back.
evet. <laughs> I don't want to see back dedi. Yani I don't want to look back. Değil mi? Arkaya bakmak istemiyorum.
I want to see <laughs> I want to see the front.
Evet, I want to look at the future. I want to look at the front.
And I hope so tomorrow.
Evet, I hope so tomorrow. Yani umarım ki yarın diye devam eden bir cümle. Evet, şimdi dediğim gibi çok hataları var. Ya da işte bulabileceğimiz belki bir sürü bir sürü sıkıntılar var ama bir şekilde bence orada kendisini iyi, iyi ifade etmiş diyebilirim. Bakın şunu unutmayın. Orada uluslararası basın var. Karşınızda bir sürü kamera var, mikrofon var. Yani sizi, beni oraya çıkarsalar kendi ana dilimizde bile büyük ihtimalle adımızı söyleyemeyiz. Kaldı ki o bir başka dilde ki bunu İtalyanca'da da yapıyor biliyorsunuz. Şimdi birazdan onu da anlatacağım. Fatih Terim'in kim olduğuyla ilgili çok kısa bir konuşalım. Şimdi eğitimi anlamında gerçekten eğitimi pek yok. Sanat enstitüsünü yarıda bırakmış. Yani lise mezunu olmadığından eminiz ama büyük ihtimalle ortaokul mezunu bile değil. elli yaşını geçmiş, yani bu demeci verdiğinde elli yaşını geçmişti. Kariyerinin zirvesinde ama bakıyorsunuz İtalyanca öğrenmeye çalışıyor. Bakıyorsunuz İngilizce öğrenmeye çalışıyor. İşte bu aslında benim bu videoyu çekmemin en temel nedeni. Dediğim gibi Fatih Terim gerçekten elli yaşından sonra dil konusunda bence bizlere örnek olabilecek bir özgüvene ve bir azme sahip. Şimdi bu İtalya ile ilgili serüvenini anlatacağımı söylemiştim. Hemen çok kısa ondan bahsedeyim. Fiorentina'nın başına ilk geldiğinde bir basın mensubu soruyor. Siz diyor hiç dil bilmiyorsunuz ve bu takımı nasıl çalıştıracaksınız? Ve basın mensubuna diyor ki benim takımla beraber ilk maçım elli iki gün sonra. Ve görürsün diyor elli iki gün sonra o maçtan sonraki ilk basın demecimi İtalyanca vereceğim diyor ve kendi ifadesiyle söylüyorum, günlük dört beş saate varan dil çalışmaları yapıyor bir hoca eşliğinde ve gerçekten elli iki gün sonra Fiorentina'nın ilk maçından sonra basına demecini İtalyanca veriyor. YouTube'da aratabilirsiniz. Onlarca İtalyanca basın toplantısı var. E dolayısıyla İtalyancası da belki şu anki İngilizcesi gibidir. Yani çok basittir, çok temeldir. Ben onu bilmiyorum. Konu burada şu. Ben bir miktar İtalyanca öğrendim, bir miktar İngilizce öğrendim ama bunu kullanıyorum. Ama bunu bir iletişim aracı olarak kullanıyorum ve özgüvenliyim. İşte bu olduktan sonra bence başarı da beraberinde geliyor. Keşke Bakın hani çok eleştiriliyor Fatih Terim. E, bu videosu da çok dalga geçilen bir video. Keşke bu dalga geçilen videoyu kastederek söylüyorum. Pek çok sanatçımız, pek çok iş insanımız, pek çok spor insanımız, pek çok politikacımız Fatih Terim kadar konuşabilse. Bakın çok açık yüreklilikle söylüyorum bunu. Ben üzülerek söylüyorum ki büyük bir çoğunlukta Fatih Terim'in konuştuğu İngilizce kadar bile İngilizce yok ya da bir başka yabancı dil yok ya da öyle bir özgüven yok. Bu iş özgüven meselesi ve dili bir iletişim aracı olarak kullanma meselesi. Bu anlamda ben belki sizlere ilham olur, belki çalışma motivasyonunuzu arttırır diye Fatih Terim'in bu çok meşhur videosunu bugün sizlerle paylaşmak istedim. Benim anlatmak istediklerim naçizane bunlar. Ama sizin düşünceleriniz de benim için çok kıymetli. Bu anlamda kıymetli düşüncelerinizi, değerli düşüncelerinizi aşağıda yorum kısmına yazarsanız her birini tek tek okuduğumdan emin olabilirsiniz ve gerçekten de okumaktan keyif alıyorum. Sağlıcakla.